Burası Brand Burger. Efsane lezzetler, keyifli sohbetler.
Senin favorin hangisi?
Brand Burger lezzetin en gerçek hali.
Brand Burger, ateşin şekillendirdiği lezzet. Her katmanda özen, her ısırıkta lezzet. Brand Burger, lezzet şahane, indirim bahane. Her lezzet mutfakta başlar. Ateş köfteyi hayata döndürür. Peynir erir. Lezzet yükselir.
Çıtır dokunuşlar, tam kıvamında sos ve güçlü bir final. Brand Burger, lezzeti başka bir seviyeye taşır. Brand Burger, ateşle şekillenen lezzet. Her katmanda özen, her ısırıkta lezzet. Brand Burger, lezzet şahane, indirim bahane.
Brand Burger. Gerçek ateşin lezzetiyle tanışın.
Bir lezzetin doğuşuna şahit olun. Brand Burger. Enfes, sulu ve tam olması gerektiği gibi. Tüm bileşenler bir araya geldiğinde bir lezzetin doğuşuna şahit olun. Brand Burger. Enfes, sulu ve tam olması gerektiği gibi. Tüm bileşenler bir araya geldiğinde.
Izgaranın tutkusu, eriyen cheddar'ın büyüsü, taptaze ekmek, mükemmel soslarla buluşuyor. İşte karşınızda Brand Burger deneyimi.
Brand Burger, Almond Burger, acı, sos ve lezzetin mükemmel dengesi.
Lezzetin en gerçek hali.
Brand Burger mutfağında ateşle başlar. Sıcak köfte, eriyen peynir, jalapeno, çıtır soğan ve tam kıvamında sos. Gerçek lezzet mi? Taze ekmek, sulu köfte, tam kararında sos. Brand Burger, lezzetin adresi.
Lezzetin başlangıcı bu. Özel sosumuzla birlikte ve en taze dokunuşlar. Brand Burger. Tam istediğin gibi. İşte o lezzetin başlangıcı. Özel soslarımızla ve en taze dokunuşlar. Brand Burger. Tam da istediğin gibi.
Acıktım ya.
Hazır mısın? Yarış başlıyor.
İstanbul'un kalbinde lezzetin en parlak noktası Brand Burger seni bekliyor. Sıcak köfte, eriyen peynir, çıtır dokunuşlar, her lokmada İstanbul'un enerjisi. Brand Burger, tadını zirveye taşı. Gerçek lezzet mi? Taze ekmek, sulu köfte, tam kararında sos. Brand Burger, lezzetin adresi.
Sıcak köfte, eriyen peynir, çıtır soğanlar, özel sos. Tek ısırıkta patlayan bir lezzet. Açsanız beklemeyin. Gerçek tadı Brand Burger'la yaşayın.
Brand Burger'ı da her masa lezzetle dolar. Sıcak burgerler, eriyen peynir ve sarı siyah atmosfer.
Tam kıvamında sos, çıtır dokunuşlar ve güçlü bir final. Brand Burger, lezzeti zirveye taşır.
Her lezzet mutfakta başlar. Ateş köfteyi hayata döndürür. Peynir erir. Lezzet yükselir.
Çıtır dokunuşlar, tam kıvamında sos ve güçlü bir final. Brand Burger, lezzeti başka bir seviyeye taşır.
Burası Brand Burger. Efsane lezzetler, keyifli sohbetler.
Senin favorin hangisi?
Brand Burger, lezzetin en gerçek hali.